Tamam.
İbrahim. Hadi.
Yani diyorum ki yan alayım, o tarafa hocayı sağa vereceğim.
Şey yapmayacağız. Önce hocadan röportaj alacağız.
Çantamı oradan alır mısın?
Röportaj alacağız. Hocanın
Yani buraya mı gelecek?
Adamlar kalenin
Ondan da mı alacağız?
Zemine sondaj kazmışlar. Hocam şöyle haber dışı gelelim. Hafta içi bir gün siz uygun olduğunuz gün gelip çıkalım. Görüşürüz hocam. Allah'a emanet.
Hemen hemen kapatma aşamasındaydık. Bir hafta önce bir taban mozaiğinin izini bulduk. Açılması, ortaya çıkması sonucunda bunun siyah, kırmızı ve beyaz teseralardan, küçük mozaik taşlarından yapılmış renkli hem bitkisel motiflerin hem hayvan figürlerinin hem de geometrik unsurların kullanıldığı bir zemin mozaiği. Ön incelemelerimize göre, ilk incelemelere göre ya bir kilisenin ya bir şapelin ya da martiryum dediğimiz bir şehitlik anıtının zemini olmalı. Yazıt da ilk incelemelerde bize çok net olarak Bizans dönemine tarihlendirilen bir epigrafik formül çerçevesinde yazılmış. Diyor ki Anaskas ailesi, Kont Anaskas ve ailesini korumak adına, anlıyoruz ki kimin yaptırdığının ismini, ailenin ismini anlıyoruz. Kimin zamanında yaptırılmış? Bölgenin başpiskoposu Kyros'un ve bu alanın, mekanın baş rahibi Elias'ın ya da Türkçe karşılığı İlyas'ın ve kiliselerde baş okuyucu rütbesinde olan, rahiplerin yardımcısı olan Diakos diye bir rütbe var. O Rabulus isimli bir şahsın zamanında yapılmış. Bu şahıs isimlerini, bu ünvanları değerlendirdiğimizde anlıyoruz ki 460 ile 495 yılları arasında, milattan sonra tabii ki bir süreç çıkıyor karşımıza. Bu da nereden baksanız 1500 yıllık yazıtlı, Grekçe yazıtlı bir taban mozaiği olduğunu bize göstermekte.
Çok sağlam ve 1500 yıldır korunmuş.
Etrafta yine bu ailenin büyük olasılıkla ya da bu mekanda görev yapmış o dini personelin gömüldüğü mezarlar söz konusu. Tıpkı kalenin etrafında hem güney eteğinde hem Kızılkoyun nekropolünde gördüğümüz mezarlar, kaya mezarlar gibi burada da bir takım mezarların olduğunu görmekteyiz. Tespit ettik. En az 3 tanesini bulduk. Fakat bunların çalışmaları önümüzdeki yıl devam edecek.
Mehmet Hocam.
Önemli bir in situ buluntu. Bir de çok örnekleri var diyebiliriz Güneydoğu'da. Güneydoğu'da da Anadolu'nun başka bölgelerinde de bu zeminlerin örnekleri var. En azından bu isimler çerçevesinde kimlerin burayı dini anlamda sorumluluğunu yürüttüğünü anlıyoruz bir. Bir de elit sınıfın, yani bir kontun, bir komutanın adından bahsediliyor. İleri gelen, yerelde ileri gelen bir kişinin adından bahsediliyor. Onun ritüellerini, dini anlamda görevlerini, vecibelerini yerine getirirken yaptığı törenleri de anlamamız adına, pratikleri de anlamamız adına önemli bir ipucu. Onun dışında, yazıtın dışında taban mozaiğinin dört bir yanında sadece bir tanesini çıkardık. Kozmik anlamda dört elementi karşılayan hava, su, toprak ve ateşi simgeleyen madalyon şeklinde mozaikler de var. Büyük olasılıkla zeminin dört köşesinde bunlar tekrar ediyor. Bu da bize gene bir dini pratikle ilgili bir ipucu vermekte. Ama biraz literatür çalışması yapıp paralellerini değerlendirerek daha net sağlam verilere ulaşacağız.
Kalemiz Maraş depreminde bir hasar aldı. Kale surlarında, duvarlarda bazı yıpranmalar, aşınmalar oluştu. Bunlar tespit edildi. 2024 yılından itibaren yürütülen çalışmaların da önemli bir aşamaya geldiğini söylemek isterim. Ancak çalışmalar devam edecek. 2026 sonlarına kadar bu çalışmaları tamamlamayı ve artık kalemizi ziyarete açmayı planlıyoruz, arzu ediyoruz. Kültür Turizm Bakanlığımızın da onayını almak suretiyle bu alanın ziyarete açılması turizm açısından çok önemli bir halkanın da tekrar kazandırılması ve turizm İçin ilimizi ziyaret eden yerli ve yabancı turistlere bu noktanın da tanıtılması, gösterilmesi ve bir destinasyon daha eklenmesi bizim için, şehir turizmi için çok önemli.
Ondan da mı alacağız?
Bu güzel çalışmalar devam edecek ve Urfa'nın turizmine her birinin önemli katkısı olacak ama bilimsel olarak da Urfa tarihinin ve insanlık tarihinin aydınlanması açısından çok önemli gelişmeler olarak değerlendiriyoruz. Urfa Kalemiz inşallah yakın zamanda ziyaretçileriyle buluşmayı heyecanla bekliyor diyebiliriz.
Biz şey yapalım. Beyefendinin röportajı.